Sesli Köşe. altı Nisan iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi Erdal Sağlam. Enflasyonda daha kötü rakamlar kapıda. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı Mart ayına ilişkin enflasyon verileri enflasyonda artışın devam ettiğine, önümüzdeki aylarda çok daha yüksek rakamları göreceğimize işaret ediyor. Son günlerde iktidarın sıkça başvurduğu köpürtülen siyasi yapay gündeme ekonomideki kötü gidişi perdelemek için başvurduğu iddiaları da bu rakamlarla daha da güç kazanıyor. Mart ayında piyasa beklentileri doğrultusunda yüzde bir nokta sıfır sekiz oranında artış gösteren tüketici fiyatlarındaki yıllık artış yüzde on altı nokta on dokuza yükseldi. iki bin on dokuz Temmuz ayından bu yana en yüksek tüketici fiyat artışı görülürken bu oranın en azından yüzde on sekizlere kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Üretici fiyatları ve çekirdek enflasyondaki artışlar tüketici fiyatlarının çok üzerinde gerçekleşti. Üretici fiyatlarındaki aylık artış yüzde dördü aşarken yıllık artışsa tüketici artışın neredeyse iki katına yüzde otuz bir nokta ikiye çıktı. Bununla birlikte Mart ayı sonu itibarıyla çekirdek enflasyon rakamı da yüzde on altı nokta seksen sekiz olarak gerçekleşti. Bu rakamların önemi önümüzdeki aylarda tüketici fiyat artışlarının hızlanacağını göstermesi. Mart ayında kurlarda meydana gelen yüzde onluk yükselişin henüz tüketici fiyatlarına yansımadığı ama üretici fiyatlarını artırdığı görülürken bu iki rakamın zamanla birbirine yakınsaması kaçınılmaz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde üreticinin fiyatlardaki yükselmeyi tüketiciye yansıtmaya başlayacağı, kur artışlarının fiyatlara geçişkenliğinin yükseleceği aylar olacak. Bu arada üretici fiyatlarının hala canlı olan iç talep nedeniyle de tüketici fiyatlarına yansıması kaçınılmaz görülüyor. İktidar bitmeyen hesapsız büyüme hırsı nedeniyle dengeleri düzeltebilmek için daha sıkı frene basması gerekirken bunu yapmıyor. Özellikle krediler yoluyla piyasalar canlı tutunmaya devam ediyor. Bunun ikinci çeyrekte yüksek büyüme rakamlarını sağlayacağı ancak bunun sonucu olarak enflasyondaki artış trendinin devam edeceği anlaşılıyor. Piyasa analistleri tüketici fiyat artışlarının beklendiği gibi gelmesine karşılık çekirdek ve üretici fiyat artışlarının ileri dönük alarm işaretleri olarak kabul görmesi gerektiğini belirtiyorlar. Geçen Şubat ayında daha önceki artışlar nedeniyle yaşanan kur geçişkenliğinin yavaşladığını ancak Ağbal depremi ardından artan kurların yeniden enflasyona etkisini artıracağını tahmin ediyorlar. İç talebin canlı seyrettiği bir dönemde bunun kaçınılmaz olacağı görüşündeler. Piyasa analistleri önümüzdeki haftalarda fiyatlarda kur etkisinin daha yüksek oranda görüleceğini, Nisan ve Mayıs aylarında fiyatların artış eğiliminde olacağını ifade ediyorlar. Açıklanan yeni enflasyon rakamları analistlerin önümüzdeki döneme ilişkin enflasyon ve faiz beklentilerini de hızla değiştiriyor.
Son analizlerde enflasyon oranlarının bir iki ay içinde yüzde on sekizlere çıkacağı, yıl sonunda yüzde on beş civarında olacağı tahminleri ağırlık kazanıyor. Analistler yeni kur dalgaları olmadığı takdirde diye şerh koyuyor. Yani kurdaki dalgalanma da önümüzdeki aylarda devam ederse bu rakamların daha yüksek gerçekleşeceğini söylüyorlar. Şahsen yüzde on sekiz oranının da aşılacağı, yüzde yirmiye yakın rakamların bu yıl içinde görülebileceğini tahmin ediyorum. Mart sonu yıllık tüketici fiyat artışı yüzde on altı nokta iki, üretici fiyat artışı yüzde otuz bir nokta ikiye ulaştı. Söz konusu makas, kur şokunun yaşandığı iki bin on sekiz yılında da hızla açılmış ve Eylül iki bin on sekizde yirmi altı puan aşmıştı. Bu makasın maliyet yönlü baskıların artması anlamına geldiği konusunda tüm iktisatçılar hemfikir. Dolayısıyla tüketici fiyatlarında çok daha yüksek rakamların kapıda olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Peki Merkez Bankası bu enflasyon rakamlarını nasıl değerlendirecek, faiz kararlarına nasıl etki edecek? Şu anda yüzde on dokuzluk politika faiz oranına bakılacak olursa yüzde on altıyı aşan enflasyon oranları karşısında yeni bir faiz artırımına ihtiyaç olmadığı ortada. Buna karşılık enflasyon beklentilerinin olumsuz etkilenmesi kaçınılmaz ve beklenen enflasyona göre de politika faizi belirleme iddiasını dile getiren Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun önümüzdeki dönemde çok daha hassas davranması gerekecek. Uluslararası Haber Ajansı Reuters, enflasyon rakamlarının ardından yayımladığı yorumda bu oranların Merkez Bankası'nın sıkı para politikasını sürdürmesi konusunda baskı yarattığını söyledi. Merkez Bankası'nın yeni başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun yabancı yatırımcılara daha önce köşe yazılarında belirttiğinin tersine sıkı paradan yana yorumda bulunduğu hatırlatılan yorumda Merkez Bankası'nın bundan sonraki hareketlerinin yakından izleneceğini söyledi. Son olarak görevden alınan Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın önden yüklemeli faiz artışında ne kadar haklı olduğunun enflasyon rakamlarıyla ortaya çıktığını söyleyebiliriz. yüzde iki yerine yüzde birlik artış olsaydı şimdi piyasalar çok daha tedirgin olacaklardı. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.